Selam arkadaşlar. Bu videomda masura sarma işlemini göstereceğim. Masurayı nasıl sarıyoruz? Mekiğimizin içerisinde şu şekilde masuralar kullanıyoruz. Bu masuraları nasıl saracağız? Ben şurada daha önce bir miktar kullanmıştım sarılmış hali. Şimdi boş bir masurada sarma işlemi nasıl yapıyoruz gösterelim. Makinemizi çalıştırmak için fişimizi takıyoruz. Yandaki açma kapama düğmesinden bire getirerek makinemizi çalışır hale getiriyoruz. Bakın. bire getirdiğim zaman direkt dikiş ışığım yanıyor. Öncelikle saracağım rengi masura pimine takıyorum. Masura pimine taktıktan sonra evet, masura sarma, şu yuvarlak kısım masura sarma yatağına ipimizi, zaten bu kısımda da bakın yuvarlak kısmı ipi nasıl takacağınızın yönünü zaten gösteriyor. Şöyle. Öncelikle iç kısımdan alıyorum ve bu şekilde geçiriyorum. Ve bu ipin uç kısmını bakın masuraya şu şekilde takıyorum. Masuranın şu kısmında delik var. O delikten geçiriyorum. Ve masuramı yerleştirdim. Ve dikiş işleminden çıkarıp masura sarma işlemine getirdim. Sağa doğru iterek. İpimi şu şekilde tutuyorum ve dikiş ayağımıza basarak sarma işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi masuramı sarmış bulunuyorum. Sürekli dikiş yapan arkadaşlarımız için bu bobinler biraz küçük geliyor ve ben de sürekli dikiş yaptığım için astar dikişi, ondan dolayı daha büyük bobinler kullanıyorum ve büyük bobinleri buraya koyduğumuzda biraz daha zorlanıyor. İpin daha rahat sarılabilmesi için ben büyük bobin kullandığım zaman ipimi yere koyuyorum. Siz de masura sarma işlemini yaparken illa pime takmak zorunda değilsiniz. İpinizi yere bıraktığınızda da yine aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Makaramı yere koydum. Daha sonra siyah iple daha net olacağı için tekrar size gösterimini sağlıyorum. Öncelikle bakın iç kısımdan alıyorum. Şöyle göstereyim. İç kısımdan alıyorum Ve bu şekilde masura kısmına getiriyorum. Ve masuranın burasında delikler var. Bakın iç yatağından ipi geçiriyorum. Delikten ipimi geçirdikten sonra masuramı masura sarma ayağına takıyorum. Dikiş işleminden çıkıp masura sarma işlemine geçmesi için masura ayağımı sağ tarafa doğru çekiyorum. İpim şu şekilde yukarıda duruyor ve dikiş ayağıma basıp şu şekilde tutuyorum ve ayağımı dikiş ayağına seri bir şekilde basarak masura sarma işlemine başlıyoruz. Son full dolduğu zaman artık duruyor, ilerlemiyor. Bakın şu an full dolu ve basıyorum. Basmama rağmen ilerlemiyor. Gördüğünüz gibi artık ben bittim, doldum diyor. Ne yapıyoruz? İpimizi sol tarafa çekiyoruz ve daha sonra ipimizi sol taraftaki ip kesme noktamızdan ipimizi kesiyoruz ve masuramız kullanıma hazır. Masurayı takıttığımız mekiğimiz ise aksesuar kutumuzun arka kısmında. Mekiğimizi çıkarıyorum. Masuramızı mekiğimize yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra bu ipimize bakın. Bu kısımda gözüken tel kısma ipimi yerleştiriyorum. Daha sonra şu metalin arasından geçiriyorum. Tık sesi geldiğinde, takıldığında masuramı mekiğime takmış oldum. Ve mekiğimi mekik yatağına yerleştiriyorum. İpimi ise içerisine bırakıyorum. Üst ipliğimi takarken buradaki ipi yukarı çıkaracağız. Bu mekik alt dikiş ipliği olarak alt dikişin ne renk olmasını istiyorsanız o renk ip takıyorsunuz. Yani siyah isterseniz siyah, beyaz alt tonlu çalışıyorsanız beyaz. Bu alt iplikte kullanılıyor. Yukarı kısma taktığımız ip ise dış dikiş. Üst iplik olarak geçiyor. Mekik yatağımı kapadım. Masura sarma işlemimiz de bu kadar.